Selamünaleyküm. Ee, öncelikle teşekkür ediyorum hem organizasyon için Haydar kardeşimize hem de Edip abi sağ olsun programında yer ayırdı Bursa'ya da. Ee, Halis hocam da sağ olsunlar. O da kırmadılar bizi. Böyle bir inşallah fayda ekseni üzerinde hani birbirimizden ne anlayabiliriz tarzında bir sohbet yapmak istiyoruz.
İyi de sen taraflı bir moderatörsün. Sen bana hocam demedin, ona hocam dedin. Şimdi ne yapacağız?
Ee, senin hocam lafına itirazın olduğunu dair kayıtlar olduğu için <laughs> kendime sunacak argümanım var.
Evet. Ee, ben sana bu telefonu vereceğim. Gelen telefon olursa bunu kaldıracaksın. Toplantıdayım şeyi var, mesajı.
Ben de aynı makineyi kullanıyorum.
Ha, o zaman toplantıdayım basarsın.
Özel olarak konuşmak istediğimiz e, Kuran'ın korunması nedir, ne demektir? Kuran nasıl korunur? E, Kuran'ın korunması ile ilgili bir takım edebi olduğuna dair e, analizler var. Ama bir taraftan da bir takım matematiksel sistemlerle de korunduğuna dair e, çalışmalar olduğunu biliyoruz. Hem Edip Yüksel abimiz hem de Halis Hocam bu konuda çalışıyorlar. E, ben ikisinin de Kur'an'a olan bakışlarından çok faydalanıyorum, öğreniyorum. O yüzden e, kendilerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, müsaade edersen abi Halis'e söz vereyim.
Tamam.
E, kısa bir girizgah yapsın. Ondan sonra devam ederiz.
Bu tarafa koyayım da size de yakın olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sadakallahul azim. Amin. İstedim ki Kur'an'dan ayetlerle başlayayım. Dilerim Cenab-ı Hak paylaşmak istediklerimi, söylemek istediklerimi bana وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنْ çerçevesinde söyletir. Çünkü inne şeytana yenzeğu beynehum diyor Cenab-ı Hak. Şeytan bir şekilde aralarında sıkıntı çıkarmaya çalışır. Edip ben abi demekten kendimi alamıyorum. Kızma, kızmasın illa yani e, yok.
Şey olmasın. Yani Edip, Edip dede de değil diyebilirsin. <laughs> Şu an sorun değil.
Edip demek açısından mecburiyet yok ise e, ben e, şey söyleyemiyorum çünkü.
Yok, sorun yok. Buyur abi.
Çünkü baktım e, ben bu kitabı üç dört gündür okuyorum. E, bu üzerin, üzerinde on dokuz var bu kitap.
Hangi kitabı bu dinleyici? Anladım.
E, baktım, inceledim. Gördüğüm kadarıyla benim yaşım kadar eski, çünkü ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Benim yaşım kadar eski bir şeyin içerisinde, mesainin içerisinde. Dolayısıyla da e, İsmen hitap etmek bana el vermiyor. O, o, o sebeple, yani kendilerinden ötürü değil, ben istediğim için. E, bu üslup konusunda e, Hayri kardeş bana sizinle birkaç session yapabilir miyiz? Böyle İngilizcesiyle söyledi. Ben e, sürpriz oldu benim açımdan. Çünkü sizin gibi e, medyada e, ünlü bir şahsiyet.
Estağfurullah.
E, ben dedim şey yaparız ama e, bunun üzerine sizi incelemeye koyuldum.
Evet.
Videolarınızı evde çektiğiniz vesaire videolarınıza falan baktım. E, açıkçası içime bir korku sardı. Çünkü e, Edip abi burada çok e, sıcak davranıyor. Göz teması gayet iyi. Ondan sonra e, esprili, yani dışarı çıksak, gezsek, dolaşsak e, rahatlıkla hoş vakit geçireceğimiz bir abimiz olarak e, gördüm. Ama benim videolardan tanıdığım, zaman zaman yadırgadığım, zaman zaman kızdığım, böyle olmamalı dediğim e, ve beni bu kez tereddüte sevk eden, çünkü e, neticesinde aynı duruma e, düşme tehlikesi vesaire. Bu, bu, bu kaygının beni sevk ettiği birkaç durumdan söz edeceğim. Bu arada sizi araştırırken okuduklarım, yaralandığım hususlar oldu. Eğer e, sizinle buluştuğumda bu içimdeki sıkıntıyı, yaralandığımı, e, çok üzüldüğümü ifade etmezsem kendimi içten içe ikiyüzlü gibi hissedeceğim.
Yok, Allah razı olsun. Gayet güzel.
He, yani e, ben e, içimdekini söylemeden başka şeyler konuşunca bana acayip geliyor.
Çok güzel. Yok, içinde ne varsa dök.
He, o yüzden he, o yüzden e,
<clears throat> Çok teşekkür ederim. Ben böyle arkadaşları severim.
Allah razı olsun.
Böyle e, e, tartışacağım kişilerin tümüyle açık olmasını, eleştirmesi gayet benim için en iyisi o.
Yani çok memnun oldum bunları duymaktan.
Yalnız bana da cevap verme hakkı verirsen biraz belki açıklarım.
Elbette, elbette. Tabii ki yani elbette.
Estağfurullah.
Şimdi benim e, inancıma göre demeyeceğim, benim e, insan olarak e, kanaatime göre, ki kanaatimin arka planında e, öğrendiklerim var. Doğuştan Allah beni doğurduğunda annemden ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemuna şey'a diyor. Sonra da ve ceale lekumus sem'a vel absara vel afide demiş. Bunlarla gözler, kulaklar, basiret vermiş. Öğrendiklerimle bugüne kadar kendi edindiğim çizgide ikna olduğum yere yürüyorum. Ee, Ben bu noktada Edip abinin söylemleriyle kendi e, paralellik buldum. İçimde ikna olduğum düşünceler açısından. Yani benim nazarımda bir insan en şok edici düşüncesi varsa bile bunu açıklıkla ifade edebilmeli ve insanlar bu düşünceye saygı duymalılar. Çünkü en şok edici düşünceler ne olabilir? Yani Kur'an'a göre en şok edici düşünce yaratıcıyı yok, baş, tümüyle yok saymak mesela. Yahut ona Hiç alakası olmayan birilerini eşdeğer, ya'dilun diyor ya Cenab-ı Hak, muadil görmek, şirk koşmak. Ama bunların teorisini bile Kur'an'da Cenab-ı Hak onların ağzından tırnak içinde alıp seslendirebiliyor. Şu halde onların kendilerinin bunu seslendirmesiyle bizim bir problemimiz olamaz. Ama benim bu konuyu ele almamın nedeni burada bir e, yani eşleştiğim veya paralel durduğum yanı bu kısmı Edip Bey aynen böyle söylüyor. Ama şey kısmına gelince, benim ayrıldığım kısma gelince ben farklı düşünen bir insanın söylemini, ki bunun içerisinde ateistler de dahil, başkaları da dahil ama Sünniler de veya benim hiç ben kendimi de uzak bulduğum Sufiler de dahil. Kim nasıl inanıyorsa en şok edici. Biz onları onlara hakaret etmemeliyiz. Yani ben e, ez, iğneleyen dili, aşağılayan dili, tahkir eden dili e, sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü bu provoke ediyor karşı tarafı ve insanlar bulundukları konumdan, duyguları üzerinden harekete geçiyorlar. Siz onların o esnada akledişini celbedemiyorsunuz zaten. Yani sizin fikirleriniz o esnada kör sağır kalıyorlar çünkü zaten siz onların duygularını provoke ettiniz. Yani bir selefiyle ilgili sefil betimlemesi yahut bir işte Türkiye'de çok insanın saygı duyduğu insanla ilgili ağır ifadeler yahut bir başkasıyla ilgili tırnak içinde mal, ondan sonra manyak vesaire. Bunların benim akıbetimin de böyle olmasından çok endişe ediyorum Edip abi. Yani benim fikirlerim sizi çok şoka edici olabilir ama lütfen şöyle söyleyin. Deyin ki ben halis, halis de diyebilirsiniz, hiç fark etmez. Çünkü dediğim gibi ben yetmiş dört doğumluyum, sizin yetmiş dörtte Amerika maceranız başlamış. Ben bunu yaş farkı olarak bir saygı şeyi olarak görüyorum.
Şöyle özetleyeyim mi Halis Hocam?
Ben bir tamamlayayım abi.
Tamam. Buyur.
Dolayısıyla bu, bunun neticesinde böyle bir duruma yani deyin ki Halis'in fikirlerine ben katılmıyorum, yanlış, doğru bulmuyorum, uygunsuz vesaire. Bu girizgah kısmı, esas yaralandığım taraf, yani belki bunu kendimle ilgili olanları da görsem ileride ben çok şey olmayacağım. Esas yaralandığım taraf bu kullanılan dilin belki yani dorukları zorladığı bir röportaj mesela, bunu okudum ve şunu düşündürdü burayı okuyunca ben. Dedim ki yarın Rabbimin huzuruna çıkınca Rabbim bana e, sen Allah'ın elçisiyle ilgili şöyle bir bağlamda onu böylece iğneleyen veya onu iğnelemese de onu böylece anan bir insanla ilgili rahatsızlığını neden ifade etmedin? Şimdi ben e, Edip, Edip abi kendisini şey yapacak tabii ki. Diyor ki Edip Bey, mesela hadis alimi Buhari'nin kitabı mikrop dolu felaketli bir kitap. Buralar kaldırılabilir. Yani mikrop dolu ben kullanmam. Yanlış şeyler dolu derim. Peygamber cinsel sapık ona göre. Bunu ben tahammül edemiyorum bunu görünce. Neden peygamber ona göre cinsel sapıkmış? Gidip Buhari'ye baktığımızda Buhari peygambere bu argo ifadeyi mi kullanıyor? Cinsel sapık mı diyor? Hayır, Buhari diyor ki babur raculi yatufu nisa'ahun.
Nisa'ahu, kadınlarını e, dolaşan adam diye başlık atmış. Aşağıda kendisine gelen rivayeti veriyor. Burada Enes bin Malik'in, yani rivayetin sahibi Enes bin Malik'in bir gözlemi var.